Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Pes on yedi oynuyoruz arkadaşlar.
Sizlerle birlikte
Ee, aynen ilk defa oynuyoruz arkadaşlar.
ilk defa oynuyoruz.
Aslında e, her zaman biz Pes yirmi beş e, yüklüyorduk.
Tabletten oynardık.
Evet.
Arkadaşlar biz e, kolu size bir güzellik yapalım dedik.
Xbox kolu bağladık.
Kolu bilgisayara bağladık.
Evet arkadaşlar. Sonra e, Türker Barcelona, ben Arsenal.
Ben şey alayım, Barcelona'yı. Bir, e, bir tane alıştırma maçı yaptık Serdar'la.
Evet arkadaşlar.
O da çok e, şey geçti. bir bir bitti. Çok rekabetli geçti.
Evet.
Şimdi de bunun videosunu çekelim dedik. Ben hemen değiştireyim. Messi alırım.
Evet.
Hemen şöyle Messi.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Iniesta, hemen Iniesta. Hemen Jordi Alba. Yine aynı.
Neredesin? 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 Ciro.
Tamam, oldu benim. Ben yine aynı kadroyla
Ben de, ben de yaptım kadromu. Hemen maça geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizde E T S iki yani Euro Truck Simulator iki oyunu var. Ee, istiyorsanız arkadaşlar e, bunu e, arkadaşlar e, oynayabiliriz, çekebiliriz arkadaşlar.
oynayabiliriz, çekebiliriz.
V'ye bas.
Yorumlara yazın. Ve o güzel başlama vuruşuyla başlıyoruz.
Hemen evet. Şöyle olmadı. E, şimdi Jordi Alba taçı kullanacak, Neymar'ı kullanacak kesin. Nereden biliyorum ama neden alamıyorum.
Ah, çıktı ya.
Yavaşça oyun kurmaya çalışıyorum derken kaybetmeyeyim topu.
Bir baskı var. Ben benim baskılarım etkili oluyordu hep Serdar'da.
Mesut Özil.
<laughs> Of.
Mesut Özil.
Bu sefer etkili olmadı. Heh, şimdi oldu.
Olivier Giroud. A kaptı topu. Geliyorlar arkadaşlar.
Lan ne oldu?
Mustafi.
Hayır.
Mustafi. Ne yapıyor Mustafi?
<laughs> Benim Neymar da ne yapıyor? Bu geri şey yaptı.
Şimdi Neymar. Açtı ortayı Neymar. Vuracak mı kafayı Messi? Messi'ye gelmiş top, vuramaz o. Alba, Jordi Alba.
Of.
Hector Bellerin'den Olivier Giroud. Olivier Giroud, Hector Bellerin. Hector Bellerin. E, Hector Bellerin.
Adamı pelerin yaparız.
Mateo. Mateo koşuyor Hector Bellerin.
Adamı pelerin.
O... Hocam. Kırmızıyı ver artık. İkisine de kaydı.
Sarı abi. Abi.
İkisine de kaydı.
Abi sarı sarı.
İkisine de kaydı.
Sarı.
Hocam ne yapıyorsun ya? Arda ne? Arda da orada. Arda Turan da orada.
Sen konuşma, Arda'yla sana gol attım. <laughs>
Şimdi şöyle.
Pas vereceğim. Niye pas vereceğim dediysem.
Ben de pas vereceğim deyip şut çekeceğim sandım.
İşte. Busquets.
Ya arkadaşım. Neymar.
Abi.
Neymar kaleci açılmıştı.
Son anda.
Lan.
Şimdi atak başlıyor. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez sağdan sağdan gidiyor. Verdi pasını Mesut Özil'e. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil hemen arkaya verdi.
Sen Barça savunmasını bilmiyorsun.
Alexis Sanchez. Ali, Mesut Özil.
Arkadaşlar Serdar Barça'mın savunmasını bilmiyor. O yüzden
Bar çalayım bu arada.
böyle işte savunma. Sonra şöyle böyle.
Iniesta lan nereye savunma? Ay Busquets olsa anlarım.
Lan Busquets'i almamış mıyım ben?
Hayır Busquets aldın da In- Iniesta ile müdahale yaptın.
He.
Abi yapma son anda.
Ah.
Hemen paslaşmalar. Mesut Özil. Mesut Özil olmadı. Çok iyi.
Omuz omuza mücadele Arsenal'lı oyuncular.
Arsenal alamıyor. Arsenal alamıyor.
Oo.
Top geliyor. Messi geliyor. Messi geliyor. Dikkat edelim yoru. Dikkat yoru. Açıyor. Vuruyor.
Ah.
Bitirce. Bitirce hemen ver.
Tirçe yemez onları. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor.
İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. Maç ana maç anonsları derken hemen maç başladı.
Arkadaşlar ilk defa böyle video çekiyoruz. O yüzden sizden e, şöyle iyi bir like gelmesini bekliyoruz.
Evet. Pique. Pique. <laughs> Messi geliyor. Messi. Messi açtı ortayı. Suarez.
Aa, kendi oyuncumuza çarptı. Çok iyi paslaşmıştık orada.
Arda Turan Neymar'a. Neymar.
Neymar kapacak. Kaptık ısrarla. Ve top bizde kaldı.
Ah son anda Jordi Alba. Son anda Jordi Alba olmadı. Arda. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar kaç.
Ya o ne ya?
Kaç.
Allah'ım.
Hızlı hızlı verdi. Mustafi.
Mustafi.
Monreal. Alexis Sanchez.
Taç.
Alexis Sanchez.
Taç Serdar'da.
On.
Neymar, Neymar sıyrıldı.
Neymar geldi.
Neymar, Neymar son anda.
Son anda.
Ve korner.
Korner oldu. Korner. Neymar kullanıyor. Neymar açtı ortayı. Şut yedik ya.
Ve gol.
Peter Cech elinden kaçırdı topu ya. Oğlum Suarez nasıl atladı öyle?
Müthiş bir gol. Of, Suarez baba yani.
Suarez mi atladı? Kim atladıysa helal olsun. Dinleyelim. Kim dediğini duyamadık. Ama büyük bir ihtimal Suarez zıpladı.
Evet, Suarez'dir.
Ya da Busquets. Arda Turan atladıysa harbiden ya.
Ya Demir Ege Busquets'ten daha yerli Busquets o.
Yürüsün gitsin Arda Turan. Evet, yerli Busquets. Hemen şöyle paslaşmalar. Pas ver, pas ver, pas ver. Barcelona yine atakta. Busquets.
Barcelona tiki takası. Barcelona. Barcelona üçgen arasında döndürüyor topu. Barcelona. Barcelona. Neymar vuracaktı, olmadı.
Olivier Giroud. Olivier Giroud olmadı. Walcott.
Hoppa, şöyle bir pazar yapalım.
Hector Bellerin.
Neymar'a hızlı bir top. Neymar oyunda tutmak üzereydi, olmadı. Hop bir orta. Serdar'ın savunmasından sekti. Olmadı. Bu arada maç bitmek üzere.
Arkadaşlar maç bitmek üzere. Busquets. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. Giroud'ya arkadan güzel pas.
Of.
Giroud. Giroud. Hocam. Hocam. Hocam beni aldı, itekledi hocam ya. Hoca yine maçı sattı. Arkadaşlar maçı fena halde sattı. Videomuz arkadaşlar böyle bitsin. Ee, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz diye mi kaldım?